Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizinle sadece bilimsel konuşacağım. Dünyadan örnekler vereceğim, Türkiye'den örnekler vereceğim. Aradaki farkı siz bulacaksınız. Şimdi Diyanet'i konuşacağız bugün. Çünkü bu son günlerde Diyanet'e karşı çok büyük bir linç kampanyası başlatılmış. Çok büyük bir saldırı var. Hatta bazıları haddini aşarak diyorlar ki Diyanet kapatılsın diyor. Gereksiz bir şeydir. Diyanet kapatılsın. Gerekçe de şu. Diyanet'in 1 milyar 400 milyon dolar bütçesi varmış. Şimdi bu çok normal. Şimdi çok bu kadar kurumsallaşmış, bağrında bu kadar insan çalışan bir kurumun bütçesinin bu kadar yüksek olması aslında o ülkenin bence büyük bir şeydir. Bir gurur kaynağı olması lazım. Ondan gurur duymak lazım. Şimdi burada imamlar var, hafızlar var, vaizler var, müezzinler var. Şimdi 4 milyon insan burada çalışıyor ve bunların hepsi de çok profesyonel çalışıyorlar. Şimdi bunu eleştirenler şuna hiç ses etmiyor. Mesela bu uzaya insan gönderen şirket var. SpaceX. Şimdi bunun bütçesi 1 milyar 300 milyon dolar. Neredeyse eşit. Şimdi bu ne yapıyor? Uzaya sadece insan gönderiyor. Orada işte fotoğraflar çekiyor. İşte oradaki oluşumları alıp ülkeye gönderiyor. Bu kadar. Ama diğer taraftan Diyanet'te çalışanlar çok büyük işler yapıyor. Mesela siz hiçbir bilim adamının yağmur yağdırdığını gördünüz mü? Yağmur duasıyla yağmur yağdırdığını gördünüz mü? Görmediniz. Siz hiçbir bilim adamının işte o Espas X'ler falan diyorlar ya, onların hiç depremi durdurduğunu gördünüz mü? Görmediniz. Siz hiç onların kadının içine kaçan bir cini çıkarttığını gördünüz mü? Görmediniz. Şimdi peki o zaman ne işe yarıyor onlar? Hiçbir işe. Ama bak bizde şimdi sen bizim imamları götür Adana'nın, Mersin'in, Urfa'nın en kurak yerine götür. 45 derece sıcak olan bir yere götür. Onlar çıksınlar bir yağmur davasına. Bir bakıyorsun 30 dakika sonra şakır şakır yağmur yağıyor. Al sana işte bilim. Al sana ilim. İşte uzaya göndermeden aşağıda yağdıran tek ülkeyiz biz. Dünyada bizden daha bunu iyi yapan yok. Diğer tarafta işte doğa olayları. Ya adam batıya gelen depremi vahiy aracılığıyla önceden haberdar oluyor, konuşuyor ve çünkü kendisi de çok imamlı ya, Yani kendisi de yani çok inançlı, çok imamlı olduğu için vahiyle konuşuyor ve o işte Manisa'ya gelecek olan depremi ta Van'a kadar götürüyor. Van'da diyor ki orası bizden değildir diyor. Oraya diyor, oraya doğuya götür. 2 gün sonra, 3 gün sonra bakıyorsun deprem yer değiştiriyor. Şimdi bunu dünyada yapan başka bir bilim var mı? Bilim, bilim. Amerika olsun, işte İngiltere olsun, işte Çin olsun. Yani dünyada başka hiçbir ülke bunu yapamaz bizden başka. Şimdi bu kadar ilerlemiş bizim bilim adamları, bizim alimler bu kadar ilerlemiş. Siz bunları görmüyorsunuz. Ya Diyanet'in bak yaptığı işleri görün. Şimdi diğer tarafta Avrupa'da insanlar ölüyor. Ölüm sebepleri belli olmuyor. Niye öldükleri belli olmuyor. İşte doğa olayları falan diyorlar. Özellikle kadınlar konusunda. Ama bizde öyle değil. İnsanın içine cin kaçıyor. Bu kaçan cini Avrupa'nın hiçbir ülkesi bulamıyor. Ya bu konuda zaten adamlar çok yeteneksiz. Beceriksiz. Ama bizde bak cinci hocalara bir bak. Kadını alıyorlar. Kadına baktığı zaman cinin nereden kaçtığını, nasıl kaçtığını, nerede saklandığını, kaç santim olduğunu hemen çözüyorlar. Hatta bununla kalmıyorlar. Yani o cinin tomografisini o kadının vücudunun üzerinde adeta çiziyor. Yani en ince detaylarına kadar çiziyor. Cinin kaşını, gözünü, nasıl kaçtığını böyle bakıyor, çiziyor, bakıyor, çiziyor. Şimdi peki şimdi bu kadar ilerleyen bir Diyanet işlerine, bunların hepsi Diyanete bağlı. Şimdi siz Diyaneti nasıl kapatırsınız ya? Ya sizde hiç mi Allah korkusu yok? Siz bu kadar bilimi nasıl yok sayarsınız? Şimdi ben inanamıyorum. Şimdi bunları yapan kim? Bunları yapan işte ateistler. Özellikle Abu Kemalistler, Abu CHP'liler. CHP'ler var ya, bu CHP'ler. Hep bunların aklının başından çıkıyor bunlar. Şimdi siz bunlara inanmayın. Biz diyanetsiz yapamayız. Allah bu diyaneti bizim başımızdan eksik etmesin. Şimdi siz anladınız mı arkadaşlar? Sizin o işte deprem paraları, işte o varlık fonundaki paralar nereye gidiyor? Şimdi ondan sonra yok işte deprem paraları gitti, varlık fonundaki paralar gitti. Ya işte bak görüyorsunuz ya, bu kadar büyük işler yapılıyor. Bütçe lazım, para lazım. Bunları nasıl görmemezlikten geliyorsunuz? Onun için yani Diyanet çok önemlidir bu ülkede. Diyanetsiz bir Türkiye düşünülemez. Onun için herkes müşteri olsun. Diyanete destek verin. Gerekirse her ay herkes cebinde bir 10 lira göndersin.